Takdir edersiniz ki şu an pek konuşacak durumda değiliz. Ama size sadece şunu söyleyebilirim. Ben de kocamın intihar ettiğine inanmıyorum.
Şüphelendiğiniz birisi var mı?
Evet, maalesef biri var.
Kim o? Bir açıklama yapacak mısınız Berrin Hanım?
Bunu benim söylemem doğru olmaz.
Şüphelendiğimiz biri var diyor. Kim yapmış olabilir sence?
Ben,
Ne?
sen, başkası, herkes olabilir. Haluk Aksoy aslanım bu. Temas ettiği kim varsa illaki yakmıştır canını.
Çok düşmanı var mıydı?
Çok. Emin ol dostundan çok düşmanı vardır.
Hani sen bu dünyanın bir adalet terazisi var diyordun. Sence adalet yerini buldu mu?
Kerim, aslanım ölüm bu. Yani işin içine ölüm girdiği zaman terazi şaşar.
Peki bir fikrin var mı? Kim yapmış olabilir?
Ne bileyim oğlum ben. Bunu anca Berrin Hanım bilir. Faruk, ne saçmalıyor Berrin? Kimi suçluyor?
Melike Karaca'yı efendim.
Melike Karaca mı?
Hazal'ın annesi. Dün akşam Haluk Bey onunla buluşacaktı.
Anladım, tamam, daha fazla konuşma buradan, yüz yüze konuşuruz. Kapa şimdi. Berrin, sen bana söylemeden kendi oyununu mu oynuyorsun?
Sanki burada bizi bekliyormuş gibi geliyordu biliyor musun? Nerede kaldınız diyecek. Belki biraz da kızacak sana. Berrincim keşke haber verseydin diyecek.
Bir tanem. Haklısın. İnsanın canı acıyor.
Daha dün şurada sarıldı bana ya. Ben her şeyi bırakacağım, sadece senin baban olacağım dedi bana.
Çok üzgünüm bir tanem.
Ben artık bir daha babacığım diyemeyeceğim. Kimse de onun gibi bana güzel kızım demeyecek.
Biz çok eksik kaldık anne.
Canım benim. Canım benim, ben buradayım. Ben varım. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Biz bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Tamam mı?
Çok canım yanıyor anne. Canım çok yanıyor.
Dorucuğum lütfen yapma böyle. Yapma. Bırakma kendini. Bir duş al istersen iyi gelir hadi.
Berrin Hanım.
Faruk, şimdi beni iyi dinle. Dün geceyle ilgili ağzımız bir olmalı. Dün gece Haluk Melike ile buluştu. Tamam mı? Bu kadar. Adamlarına da söyle, bir tane hata istemiyorum. Bu iş Melike'nin üstüne kalmalı.
Yusuf Bey de sordu ama.
Tamam, ben konuşurum onunla. Bu kadar şimdilik.
Başınız sağ olsun Berrin.
Benim başı sağ olsun.
Sağ olun dostlar, sağ olsun. Sağ olsun. İzninizle.
Duru çıkaramadım odadan, konuşmuyor da.
Perişan oldu kız. Ne yapacağız bilmiyorum. Tamam, neyse. Sağ ol.
Başımız sağ olsun.
Ne işin var senin burada?
Haluk ölmüş dediler. Başın sağ olsun.
Dalga geçmenin sırası değil. Haluk öldü diye koşarak gelecek en son kişi olduğunu buradaki herkes biliyor.
Telefonlarıma doğru düzgün cevap verseydin ben de buraya kadar zahmet etmezdim.
Halimi görmüyor musun? İnsanlar eve akın akın geliyorlar. Duru hep yanımda.
Ben ihmale gelmem Berrin. En çok benimle ilgileneceksin.
Tamam. Tamam, yaklaşma. Bizi tehlikeye atıyorsun.
Bulursun bir katil. Kurtarırsın sen bizi.
Bu aklınla beni yoldan çıkarmıştın. Bu zekaya hayran olmamak elde değil. Nasıl da planladın öyle her şeyi hemen? Hem de benden habersiz.
Lütfen. Lütfen sus. Bak biri duyacak. Her şeyi mahvedeceksin.
Nasıl da çektin ilgiyi üstünden, attın Melike'yi ortaya.
Mecburdum. Savcı inanmadı zaten intihar olduğuna. Anlayacaktı sonunda.
Melike, Hazal'ın annesiymiş.
Evet.
Neden o? Sen bir şey boşuna yapmazsın.
Bize bir katil lazımdı. Ben de buldum. Gerisini kurcalama.
Tekrar başımız sağ olsun Berrin Hanım. Haluk Bey'i hiçbirimiz unutmayacağız.